Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese günaydınlar. Bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalar. İnşallah kıymetli takipçilerim. Hayırlı nurlu cumalar. İnşallah dualarımızı kabul eder. Kıldığımız namazlarımızı kabul eder inşallah. Saatlerimiz 6.30. Şöyle ben kalktım. Sizlere bir dışarıyı bir göstereyim arkadaşlar. Hava açık ama biraz şöyle insanı üşütüyor. Yani üşüyor yani. Göstereyim sizlere. Bugün hiç uyumadım arkadaşlar. Biraz rahatsızım. Bugün doktora gideceğim. Hiç uyku tutmadı. Bir de doktora gideceğim. Sol kulağımdan rahatsızım. Bir de dahiliye doktoruna gideceğim arkadaşlar. Hiç uyku tutmadı. Hiç dala dala uyuyamadım. Kalktım. Eylül daha uyuyor. Kalktım arkadaşlar. Bir yüzümü yıkadım. Eylül'e beslenmesini hazırladım. Çocuklar da Kur'an kursunda, Şahin'le Talha. Onlar da oradan okula gider. Geç Şahin beslenmesini almaya buraya geliyor. Ondan onun da beslenmesini hazırlayayım. O da okuluna gider arkadaşlar. Hiç şöyle dala dala uyuyamadım. Şöyle 2 gündür de ağır bir ağrı var yani kulağımda. Sızı var. Hiç uyuyamadım arkadaşlar. Hiç duramıyorum. Onda doktora gideceğim işte. Bakalım ne diyecek doktor arkadaşlar. Kaç gündür tansiyonumu ölçtürüyordum. Neredeyse 10 gündür. Ona, sabah akşam tansiyonumu ölçtürdüm. Dahiliye doktoruna gideceğim. Bir de acilde iğne mi verir, ilaç mı verir arkadaşlar. Kulağımda bir sızı var. Yani insanın bir ağrı yeri oldu mu hiçbir şey canı istemiyor. O yüzden bir doktora gideceğim arkadaşlar. Ağırlık gibi, yük gibi, ne bileyim şöyle bir hiç şeyim yok arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bizler de böyle arkadaşlar. Bir şöyle bir çekim yapayım dedim sabahın güzelliğine. Şöyle ben bir içeri gireyim hayatıma. Dün de video yapmadım. Bugün neymiş kısmet arkadaşlar. Yani 2 gündür video yapmıyordum. Yani şöyle sizlere göstereyim. Geçenlerde bir tane takipçimi yazmış. Hacer senin bağın bahçen yok mu diye. Burayı ekiyor arkadaşlar. Buradan hariç dışarıda şeyim yok. 5-6 karık biber, domates, salatalık. Şu köşedeki de kabak arkadaşlar. Şu yeşil soğan. Yeşil soğanı da diktim de arkadaşlar. Çocuklar pek bir yemiyor. Bana da dokanıyor. Yerse eşim yiyor. <sighs> Dokanıyor arkadaşlar. Ne yersem dokanıyor. Yani periz etmedim mi ya da olmuyor. Yani öyle. Tekrardan hayatıma da evime de hoş geldiniz. Şöyle güneş yaptı. Hafif şöyle poyraz geldi mi üşüdüyor. Ama güzel de hava var. Kaç gündür yağışlı, yağmurlu. Bir gece de yağdı dün. Şöyle göstereyim sizlere. Balkonları yıkadıydım dün arkadaşlar. Hortumu toplayacağım. Pencerelerimizin önünü yıkadıydım. Akşam öyle bir akşamüstüydü yıkadım. Hortumumu toplayayım. Şöyle göstereyim. <coughs> İnsanın bir tarafı mesela rahatsız olunca arkadaşlar ya başı ya kulağı, işte canın nerede yandıysa hiçbir şey canın istemiyor. Yani kulağım öyle bir sızlıyor ki anlatamam yani. Bir de bir dahiliye doktoru ne diyecek arkadaşlar, hapımı mı değiştirecek, ne diyecek bilmiyorum. Kaç gündür zaten tansiyonum da iyi yani 13-14 şeyi arkadaşlar. De kolesterolüm yüksek. Öyle yani. Mevlam herkesin şifasını versin. Hastanelerde şifa bekleyen hastalarımıza Mevlam şifasını versin. İnsanın elini bıçak kesse hastalar. Ne olursa olsun hastalar arkadaşlar. Mevlam şifamızı versin. Yani şifa bekleyen hastalarımızın şifasını versin.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar, günaydınlar. Ben hastaneden geldim. Şöyle görüyorsunuz. Hastaneden ben geldim. Servisten buradan indim. Şöyle göstereyim. Evime doğru gidiyorum arkadaşlar. Şöyle ilaçlarımı da aldım. Doktora işte dahiliye doktorumuz, pardon, dahiliye doktoru yokmuş. Haftaya salı gününe kadar yokmuş. Kulağım sızlıyor diye oradaki aile hekimine, doktoruna ilaç muayene oldum. İlaç verdi arkadaşlar. Kısacası böyle yani. Şöyle 3 tane ilaç verdi. Antibiyotik, damlama. Öyle yani. Eve doğru gidiyorum arkadaşlar. Hava sıcak. Sabahına da soğudu, üşüdüydüm. Şöyle ısırayım. Mevlam şifa bekleyen hastalarımıza şifa versin. Şu mübarek günde, Cuma gününün şeyine duaları kabul etsin. Çok zor. Çocuklar da okula gittiydi. Sabahla beslenmelerini hazırladım. Bugün de sen git dedim Şahin'e. Beslenmelerini hazırladıydım. Serinlik bir başka. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Eve doğru gidiyorum.
Ayın 26'sında da randevu aldım. Cildiyeye gideceğim. Böyle yani bir de şu dahiliye doktoruna gideyim arkadaşlar. Hafta içi. Allah razı olsun. Özelden takipçilerim yazmış. Hacer geçmiş olsun diye. Kanalımda da yazmış. Yazınlar. Allah razı olsun. Buradan teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki tanıdım sizi. Yani teşekkür ederim. Ben şöyle evime gideyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kahvaltı da yapmadım. Yani kahvaltımı yapayım. İlerleyen şeyde görüşürüz. Saatte yani. Kulağım için arkadaşlar bu ilacı verdi. İnşallah geçer. Yani inşallah faydasını görürüm. Ta yanağım ağrıyor, boğazım ağrıyor deyince iltihap ver dedi. İnşallah geçer. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar kıymetli takipçilerim.
Şöyle bir milföy böreği yaptım. Buzluğumda vardı, bayağı oldu. Çocuklar böyle şeyler seviyor, yapıyorum arada. Yani çok çok yaparım, beslenmeye koyarım yesinler diye. Fırına patates sürdüm. Kup kup şey yaptım, doğradım. Pardon diyemedim de dilim de dönmedi. Doğradım. Ondan patates pişti, Talha geldi öğlen yemeğine. Yedi gitti. Ondan biraz pişti milföy böreğinde, biraz da pişiyor arkadaşlar. Makinemi de çalıştırdım. Biraz evimi topladım. Yeni oturdum daha arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? Dışarısı sıcak, ev serin. Öyle yani biz de çok şükür, bin şükür ilaçlarımı kullandım. Biraz şöyle şey yaptım, dinlendim. Yani günler öncesinde Şahin hoca aradı, Kur'an kursundaki hoca. Birkaç hoca, birkaç tane öğrenci talebem dedi, İstanbul'a dedi götüreceğiz dedi, gideceğiz dedi. Eğer izniniz olursa dedi. Ben de tamam dedim. Onda yeme içme oraya hocalara aitmiş. Yani yol parası falan. Onda misafirliğe dedi gidecek dedi. İstanbul'daki dedi şeye dedi, Kur'an kursuna dedi. Eğer şey olsa Şahin'e götüreceğim dedi. Ben de tamam dedim. Şahin 2 gündür gideceğim diye seviniyor, gülüyor. İnşallah kazasız belasız Mevlam gitsin gelsin. <clears throat> Giderler gelirler inşallah arkadaşlar. 3 tane talebe gidecekmiş. 4 tane mi hoca gidecekmiş herhalde. İnşallah sağ salim gider gelir. Birazını Şahin'e koyacağım beslenme şeyine, beslenme dedim. Saklama kabına koyayım, yolda yesin. <coughs> Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? O güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bizler de böyle arkadaşlar. Mevlam başka şey vermesin. Dert verip de derman aratmasın. Sağlığımıza çok dikkat edelim. Her şeyin başı sağlık, her şeyin başı iman, sağlık arkadaşlar. Gerçekten.
Evet arkadaşlar, şöyle saklama kabına koydum. Şöyle ağzını örtmeyeyim ama hazırladım. Şöyle patatesi de koydum arkadaşlar. Saklama kabına böyle poşetleyeyim. Şöyle Eylül'den Talha yesin bunu da. Böyle hazırladım arkadaşlar. Şahin'in şeyi <clears throat> nevali yol yemeği. Evet arkadaşlar, ortalığımı şöyle topladım masamın üstüne. Şöyle bir yorgunluk kahvesi içeceğim. Kettle'ıma koydum suyu da. Sıcak suyumuz olmadığından kettle kullanıyorum. Bulaşığın suyunu da kettle'dan ısıtıyorum. Böyle çay, kahve şeylerinde ısıtıyorum arkadaşlar. Suyunu. İkisi bir arada içiyorum arkadaşlar. Üçü bir arada değil. İkisi bir arada. Gelin buyurun kahve içelim. Bana eşlik edin. Sohbet edelim. Arkadaşlar. Çocuklar da birazdan gelir. Şahin de gelir, Eylül de gelir. Talha 7 ders oluyormuş. Okulunda, İmam Hatip okuluna gidiyor. Ek dersi oluyor diyor. Ayrıyeten diyor. Anne dedi ek ders oluyor dedi. Bugün bir de cuma. Cuma namazıydı. Öğlen arasıydı. Biraz aralıklı oldu dedi. Öğlen şeyimiz. Aramız diyordu Talha.
Biraz geçti arkadaşlar. Yani ağrı oluyordu. Çok şöyle boynumu, şu yanağımı dokunamıyordum dün. Yani ilaçlarımı kullanınca biraz geçti şükür. Çok şükür, bin şükür arkadaşlar. Dışarıya bakıyorum bir yandan da. Hava bir puslu bir puslandı. Rüzgar mı esecek? Arayan sorandan Allah razı olsun. Buradan teşekkür ederim. Yani gerçekten arayan sorandan Allah razı olsun, buradan teşekkür ederim. <clears throat> Her şeyin başı sağlık, sağlığımıza çok çok dikkat edelim. Dünyamız çok iyi oldu, çok kötü oldu. Hep insanlar çürük, hep hastalık, hastane hep şeydi, hep hastaydı. Tansiyon, şeker, kolesterol, tansiyon, şeker, kolesterol. Oraya zaten sağlam gitmez. Eylül! Kapımızı sür gel. Eylül geldi. Nasıl kızarmışsın? Hı hı. Kuşumuz çıkar, çıkar, Eylül, Eylül, Eylül. Kapımızı ört. Kuşumuz korneşin üstünde duruyor. Ben kaçırdım.
Anne kim tutacak?
He? Talha ben tutarım, kapıyı ört anne dedi, dursun orada dedi.
Talha mı?
Okula gitti. Öğlen yemeğine geldi.
Ha.
Hadi elini yüzünü bir yıka anne dedi. Yedin öğlen yemeğini.
Öyle mi yaptı?
Evet, Şahin'e yaptım annem. Şahin'e yaptım. Elini yüzünü yıka bir serine be. Sanki yayan geldin de kızardın.
Haydi ablalarına bir el salla. Seni özlemişler. Haydi. Ama gözükmüyor ki, yakına gel. Şöyle dön. Hı? Hı?
Bakın bana.
İki tane senin, iki tane de Talha'nın.
Tamam.
Diğerini de şeye koydum. Saklama kabına koydum. Abine koydum. Şahin abine.
Şimdi de
Hı? Ne? Bohça Sura'yı getir. Hadi bizim.
yani sonra yiyeceğim, biraz karnım doyuyor.
Çok mu? Yedin mi bir şeyini, dönerini?
Hı hı.
Abla verdi mi? Ben biraz unuttum. Hastaneye gittim ya.
Hı hı.
O da vermiş.
Şey de döner.
Ayran mı?
Kola.
Kola mı? Afiyet olsun kızım.
Şimdi
Şahin abinin telefonu mu? Onu götürdü gitti kızım. Bugün gideceğim şey, Şahin abim gülüyordu. Bak kuşumuz tepeden bize bakıyor. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videom da böyle oldu. İnşallah severek izlersiniz. Dediğim gibi 2 gündür video yapmıyordum. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Abone olursanız sizlerin sayesinde kanalım büyüyecek. Buradan da teşekkür ederim. Allah razı olsun. Arayana, sorana, buradan beni izleyenlere Allah razı olsun. Bugün günlerden cuma yani. İnşallah kıldığımız namazlarımız, ettiğimiz en güzel şey dua. Allah razı olsun diyorum. Buradan da çok çok teşekkür ederim. Ellerinden öperim. Nasip olan buyursun gelsin arkadaşlar. Her zaman için buyursun gelsin. Benim kapım açık. Yani şuradan gelene gelme demem. Otururuz, bir sohbet ederik. Yani yeme içmenin için değil arkadaşlar. Bir hatır, bir hatır iter insan arkadaşlar. Gerçekten. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağ olun. Dikkat edin arkadaşlar.